Sen bul diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler. Bulamam diyorum, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Sana bu sevgimi sence yaygara, sence yaygara. Ne dertler bıraktı hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara, ıssız Ankara. Gelemem diyorum, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun. Nereden adına kabul edersen o kurban, o kurban, o kurban, o kurban. Açık güneşleme çınara çıkacak duman oldu. O kurban, o kurban, o kurban, o kurban. Alnı beşik bir ata bindireceğim lazım. O kurban, o kurban, o kurban, o kurban, canım sana o kurban. Saçlarım bembeyaz oldu, ağlama bacım, sızlama bacım, sen yanma bacım.
Bak saçlarım beyaz oldu, ağlama bacı, sızlama bacı, sen yana bacı. Hele sor kardeşim oldu, ağlama bacı, sızlama bacı, sen yana bacı. Hele sor kardeşim oldu, ağlama bacı, sızlama bacı, sen yana bacı. Ben yanayım girmiş uzağa, söylen dostlara, söylen dostlara. Başımı vuran dağ taşlara, söyle dostlara, söyle dostlara. Başımı vuran dağ taşlara, söyle dostlara, söyle dostlara. Anam ağlama, mor ağlama, yeter ağlama, mor ağlama. Eğer ben gidersen, ölür gidersen, karalarda sunam bağlama.
Salını salını gele ağlama, ağlama, ağlama derdi güzel ağlama. Salını salını gele ağlama, ağlama, ağlama derdi güzel ağlama. Söyle gideyim yar güzel ağlama, ağlama, ağlama kendi güzel ağlama. Söyle gideyim yar güzel ağlama, ağlama, ağlama kendi güzel ağlama. Kendimize bir alkış yapalım. Yorulduysak tekrar oturalım. Belki tekrar kalkarız. Şöyle ayaktakiler bir oturursa salonumuz da sessiz olur.
Korktuğum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Korktuğum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti, saydın mı? Ben seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti, saydın mı? Ben seni bir türlü unutamadım. Sensizlik zor, öyle bir zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka gönüle yar olamam ki. Ben seni bir türlü unutamadım. Sensizlik zor, öyle bir zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka gönüle yar olamam ki. Ben seni bir türlü unutamadım. Seyran oldu der ki be imansız, gidecek ne vardı böyle zamansız. Seyran oldu der ki be imansız, gidecek ne vardı böyle zamansız. Hiçbir şey yolunda gitmiyor sensiz. Ben seni bir türlü unutamadım. Hiçbir şey yolunda gitmiyor sensiz. Ben seni bir türlü unutamadım.
Sensizlik zor, öyle bir zalim ki içimde bir yerde kanıyor sanki. Bir başka gönüle yanılamam ki ben seni bir türlü unutamadım.
Gel gel.
Fotoğraf çekerek. Mükemmelse. Hani?
Alan gözlü nazlı bir Inan senin nerendedir? Ben söylerim sen kaçarsın. Gönül senin nerendedir? Sultanım Ali, Sultanım Ali, Teyzesi Ali, yetiş Ali. Derviş Ali bir evdiyim, aşkın hayali kurduğum, tut senin değil sevdiğim, sana gönül veren sultanım Ali, sultanım Ali, rehberim Ali, Yetiş yavrum.
Kamerayı sen öbür kamerayı alacağız. Ben milletvekili gelmiyor. O tarafa git sen.
Efendim şimdi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylarımızı şöyle yerlerine alalım. Canlı bir alkış yapalım arkadaşlar.
Evet, sevgili misafirlerimiz hoş geldiniz. CHP Milletvekili Sayın Osman Kaptan, CHP Milletvekili adayı Sayın Sevgi Doğan, CHP Konyaaltı İlçe Başkanı Sayın Şefik Dirgen, CHP Konyaaltı İlçe Yönetim Kurulu üyeleri aramızdalar. Hoş geldiniz tekrar.
İbo kameranın önüne durma. Durma Allah'ın belası. Abi şu kap şey gel.
Fotoğrafçı da olmuş Ökkeş var ya.
Ya sen bu işi bilin ya.
Çözdüm lan. Bu kolay iş ya. Bu sen bana bunlar şey yapma.
Mehmet'i çağır çağır. Mehmet'i çağır. O taraftan gelsin o taraf. O taraftan gelsin.
Arkadan mı önden mi? Böyle önden mi gelsin?
Şu aradan gelsin. Tamam.
Sevgili misafirler, 5 dakika müziğimize ara veriyoruz. Sayın CHP Milletvekili adayımız Sayın Osman Kaptan'ı sahneye alıyoruz. Ve
İbo çek.
Çok değerli Gaziantep Antepliler ve Gaziantep'li hemşehrilerimiz, hepinize, tümünüze sevgiler, saygılar sunarız. Antalya küçük Türkiye. Antalya'nın her yerinden gelip, Türkiye'nin her yerinden gelip insanlar Antalya'ya yerleşmişler. Onun için Antalya küçük Türkiye. Ama Gaziantep'lerin daha bir ayrıcalığı var. Sizler geçmişinizi, kültürünüzü yaşatıyorsunuz. Geçmişinizi yaşatıyorsunuz ki geleceğinizde umutla bakabilmek için. Onun için çoluğunuzla, çocuğunuzla, hanımınızla, dernek başkanlarınızla hepiniz buradasınız. Sizlere sevgiler sunuyoruz, saygılar sunuyoruz. Arkadaşım, milletvekili adayı arkadaşım Sevgi Doğan, Hacı Bektaş.